Şimdi mızıkamızda daha yeni tutuş şeklimizden de olduğu gibi size şeyi açıklayacaktım. Neden bu şekilde tuttuğumuzu. Bu şekilde tutmamızın bir sebebi var. Şarkı çalarken vibrato tekniğini kullanıyoruz. Yani titreşim tekniğini kullanıyoruz. Titreşim tekniği de birincisi elle yapılır, ikincisi de gırtlakla yapılır. Yani nefesimizi verdiğimiz şekilde. Şimdi hemen elle yapılan vibratoyu göstereceğim. Dördüncü delikten yine üflüyorum. Elimiz burada sabit kalıyor. Böyle tutuyorduk. Açıp kapatıyorum sadece. Sadece açıp kapatıyorum. Başka yaptığım bir şey yok. Ne kadar hızlı yaparsak o şekilde daha fazla titreşim alıyoruz diyebilirim. İkinci teknik ise gırtlaktan demiştik. Nefes verirken yani veya nefes alırken fark etmez. Şimdi ben nefes alırken yapmak istiyorum. Şimdi gırtlağımdan elimi hiç kullanmadan gı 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 diye içime çekiyorum. Böyle çekerken de bir titreşim oluyor gördüğünüz üzere. Şimdi bunu bir şarkıyla göstereyim sizlere. Gördüğünüz üzere bazı zamanlarda elimi kullandım, bazı zamanlarda ise sadece gırtlağımı. Bu ikisi arasındaki farkı da anlamış olmanız gerekiyor.